Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karamelli elmalı çok nefis bir pasta yapıyoruz. Hadi gelin yapımına geçelim. Pastamızın öncelikle karamelini yapmamız gerekiyor soğuması için. Bir yemek kaşığı mısır nişastasına yarım çay bardağı süt ilave edip karıştırıyorum. Bir kenara koyuyorum. Daha sonra altmış gram tereyağımla bir su bar-, bir çay bardağı şekeri karamelize ediyorum. altmış gram tereyağımı tavama alıp şöyle bir erimesini bekliyorum biraz. Bir çay bardağı şekerimi ilave edip karıştırarak kısık ateşte karamelize ediyorum. Karamelimin rengi döndükten sonra elmalarımı ilave ediyorum. Burada dört tane soyulmuş ince ince doğranmış elmalarım var. Karamelimle elmalarımı da şöyle bir çevirdikten sonra hazırladığım nişastalı sütümü ekleyip üzerine normal bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına tam ölçüleriyle yazacağım zaten. Şimdi karamelimiz şöyle açılıp nişastamız bağlamasını sağlayana kadar bir taşım kaynatıyoruz. Bir taşım kaynattığım elmalı karamelimin içerisine bir tepeleme tatlı kaşığı tarçın ilave edip karıştırıp soğumaya bırakıyorum. Karamelimiz soğuduktan sonra kekimizi çırpıyoruz. Yumuşamış tereyağımızı, bir bardak çay bardağıyla şekerimizi güzelce krema haline gelene kadar çırpıyorum. Yumurtalarımı burada tek tek ilave ediyorum. Bu önemli bir püf noktası. Yumurtamızı ilave ediyoruz, çırpıyoruz, tekrar ilave ediyoruz.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's
dört buçuk su bardağı unumu, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ettikten sonra karışımın içerisine eliyorum.
Katı kıvamda elde ettiğimiz hamurumuzu kek kalıbına indiriyoruz. Benim kullandığım kalıbım yirmi sekiz santim. Tamamını tabanına yayıyorum. Tamamıyla soğuyan karamelimizi üzerine döküp güzelce eşit miktarda yayıp daha sonra karıştırıyorum. Şöyle kaşık yardımıyla kaldırıp geri çeviriyorum. Böylelikle arasında çok güzel bir karamel elma sosu olan nefis bir kek elde edeceğiz. Bunun tamamını uyguluyoruz. Karıştırdıktan sonra üzerine bir bardak ceviz döküp iki yüz derecede ısıttığım fırınımı kontrollü bir şekilde kürdan yardımıyla kontrol ederek güzelce pişiriyorum. Pastamızı pişirdikten sonra otuz beş kırk dakika kadar dinlendirdik. Ondan sonra servisimizi yaptım. Bakın içi yumuşacık, karamelli, oldukça lezzetli, güzel bir pasta oldu. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.